Evet. <laughs> Last. Son dayı yavruları, dayı ve topuz yavruları şu anda on üçüncü günlük. on iki, on üç, on bir, on iki, on üç civarı gözler hafif hafif açılmaya başlar. on beş on altı günlük olunca yavruların tamamen gözleri açılmış olur. Bizim için e, dayı yavruları çok özel. E, kendini ispatlamış bir soy. Bütün, bütün yavrular en üst seviye çalışıyor. Hiç fire vermiyor. E, çok özel yavrular. E, tabii günde beş dakika bu şekilde e, D vitamini için dışarı çıkartıp e, güneşlendirmemiz yavrular açısından çok olumlu olması gerekiyor. Onun için günde beş dakika. Şimdi gösterelim size dayı çocuklarını. Bunların iki tanesi İstanbul, bir tane Trabzon, bir tane Rize, bir tane Ordu'ya. Bir tanesi de buranın bir dağ köyüne gidiyor. Eh, şunlar. Böyle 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 bunaldılar, bunaldılar. Hemen atalım içeri bunları. Serdar şunları bir çek ya, şunları bir çek ya. Ha bunlar ha işte dayı çocukları. Lafta değil gerçekte soyuyla, sopuyla, aslıyla, nesliyle kombine çalışan, çalışacak köpekler, iş köpekleri. Aha bak çakal burun, dayının mührü bu. Bak bunda da var. Dayı böyle nadiren çakal burun atıyor. Çakal burunlara ayrı bir annesi topuz. Yavrular fazla daraldı. Herkese Samsun'dan selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Sağlıcakla kalın.